Ben değişmem dünyayı saçının bir teline. Seni tahmininden çok, daha çok seviyorum. Kurban olayım ismimi söyleyen o diline. Seni tahmininden çok, daha çok seviyorum. Sensin benim aklımdan hiç çıkmayan düşünce. Hayallerinle bile gündüzdür bana gece. Sevinçten uçuyorum inan seni görünce. Seni tahmininden çok, daha çok seviyorum. Mevla'ya şükrederim seni tanıdım diye. Sen olmasan ne kalır yaşanacak geriye? Yakınlaşmak var iken uzakta durman niye? Seni tahmininden çok, daha çok seviyorum. Öyle özledim seni, hadi çıkıp gel artık. Doğsun gönlüme güneş, gel yüzüme gül artık. Ekmeğimi ikiye tam ortadan böl artık. Seni tahmininden çok, daha çok seviyorum. Bulutlardan dökülen her yağmur tanesinde, perdeleri savuran çılgın rüzgar sesinde, senin aşkınla atan kalbin her köşesinde, kanla yazılmış bu söz, seni çok seviyorum. Kaderimiz örülmüş dantelce ilmek ilmek. En sevdiğim olaydır senle ağlayıp gülmek. Onurdur benim için yollarında sürünmek. Şanla yazılmış bu söz, seni çok seviyorum. En hassas yerindesin kanayan yüreğimin. Karşımda bakıp durur eskimeyen o resmin. Dilimden düşmez oldu hecelediğim ismin. Sanla yazılmış bu söz, seni çok seviyorum. Suçluyum biliyorum, kabul olmaz özürüm. Varlığınla güçlüyüm, yokluğunda çürürüm. Kimseler aldırmam, senin için ölürüm. Canla yazılmış bu söz, seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.